Bir blockchain geliştiricisi olarak yazdığınız tek bir satır kodun Ethereum'un tüm felsefesini değiştirebileceğini biliyor muydunuz? İşte bu satır 2016 yılında 60 milyon doların çalınmasına yol açtı. Ethereum sadece bir para birimi olmanın ötesine geçmek için Vitalik Buterin tarafından tasarlandı. Değişmez dağıtık defter fikrini alıp buna programlanabilirlik yeteneği eklemek. Yani sadece para göndermeyi değil, merkeziyetsiz, sansüre dirençli DApp'ler ve akıllı sözleşmeler çalıştırmayı mümkün kılmak. Kısacası dünya bilgisayarı olmak. Ethereum'u Bitcoin'den ve diğerlerinden ayıran ilk olduğu iki temel özelliği vardı: Akıllı sözleşmeler ve Ethereum sanal makinesi EVM. Ethereum, Turing Complete bir programlama dilini yani Solidity'yi ilk destekleyen blok zinciriydi. Bu, geliştiricilerin zincir üzerinde önceden belirlenmiş kurallara göre otomatik çalışan, üçüncü bir tarafa ihtiyaç duymadan kontratlar yazmasına olanak tanıyordu. Devrimi ise Bitcoin sadece transfer yapabilirken Ethereum ile kredi, sigorta, borsa veya oy kullanma sistemleri gibi karmaşık finansal ve idari mekanizmalar kodlanabilir hale gelmişti. EVM tüm Ethereum ağındaki node'ların aynı kodu aynı şekilde yürütmesini sağlayan merkeziyetsiz bir işlem ortamıydı. Yazılan kontratlar belirli bir sunucuya değil, EVM'e yüklenir ve dünyanın dört bir yanındaki binlerce bilgisayar tarafından aynı anda yürütülüyordu. Bu, kontratların sansüre karşı dirençli ve daima erişilebilir olmasını sağlıyordu. Bu iki özellik DeFi, NFT'ler ve DAO'lar gibi tüm modern Web3 ekosisteminin kurulmasına olanak tanıdı. Hikayemiz 2016 yılında Ethereum'un henüz bir yaşındayken başlıyor. THE DAO adı verilen merkeziyetsiz otonom organizasyonu, yatırımcıların oylarıyla yönetilen bir tür dijital risk sermayesi fonu olarak piyasaya sürüldü. Proje o kadar iddialıydı ki, kitlesel fonlamada rekor kırarak 150 milyon dolarlık Ether toplamaya başladı. O dönemde bu miktar piyasadaki tüm Ethereum'un yaklaşık %14'üne denk geliyordu. THE DAO, Ethereum'un başarısının en büyük kanıtıydı. Ancak bu devasa fon havuzu korkunç bir yazılım açığına sahipti. Reentrancy.
17 Haziran 2016 günü anonim bir hacker bu açığı kullanarak DAO'dan Ether çekmeye başladı. Hacker, çekme fonksiyonunu defalarca tetikleyerek sözleşmenin bakiyesini düşürmeden sürekli para çekmeyi başardı. Dakikalar içinde DAO'nun fonlarının üçte birinden fazlası, %5'lik yaklaşık 60 milyon dolar değerindeki kripto para çalındı ve ayrı bir kontrata aktarıldı. Hacker kötü niyetli kontratını yazmaya başlamıştı ve Ether aldığında otomatik olarak DAO'nun çekme fonksiyonlarını tekrar çağırmak üzere tasarlanmış bir smart contract dağıtmıştı. Normal çekme işlemi ise genelde şu sırayla çalışırdı: Checks, Effects, Interactions. Checks bizim için kullanıcının bakiyesi yeterli mi veya bir kullanıcının o fonksiyona giriş yapabilmesi için gerekli olan şartlardı. Effects kısmında kullanıcının gerekli şartlardan geçtikten sonra, örneğin bir bakiye verilecekse, öncelikle alacağımız notlardı. Örneğin kullanıcının bakiyesini azaltması gibi. Interactions kısmına geldiğimizde kullanıcının adresine Ether'i gönder gibi asıl işi yapılan yerdi. Reentrancy saldırısı akışına geldiğimizde eğer ikinci ve üçüncü adımların sırası değiştirilirse, yani önce para gönderilir sonra bakiye düşülürse bu çok büyük bir açık oluşturuyordu. Şimdi bu reentrancy saldırısına biraz daha yakından bakalım. Attack Contract DAO sözleşmesinin çekme fonksiyonunu çağırıyor. Ardından DAO Contract'ı belirli check aşamalarından sonra Attack Contract'ın örneğin bir Ether alma hakkı olduğunu doğruluyor. Bir sonraki adımda hakkı olan Ether'i gönderme işlemi yapıyor. Tabii ki bu yanlış olan bir işlem. Solidity'de yazılan bir contract Ether aldığında özel bir fallback fonksiyonu tetikleyebiliyoruz. Bununla beraber attack contract bir Ether aldığında DAO sözleşmesinin çekme fonksiyonunu tekrar çağırabiliyoruz. Yani re-entrancy yapıyoruz. DAO contract'ı ikinci çağrı geldiğinde DAO contract'ı henüz ilk işlemi tamamlamadığı için kullanıcı bakiyesi diyelim ki hala bir Ethereum ise düşmemiştir. Çünkü hala effects kısmına gelmemiştir.
Kontrakt ikinci çağrıyı da geçerli sayar ve bir Ethereum daha göndermeye başlar. Bu durum DAO sözleşmesinin fonları boşalana kadar defalarca tekrarlanır. Ve işin sonunda DAO sözleşmesi bakiye düşürmeyi hatırlar ancak artık çok geçtir. Dakikalar içinde DAO'nun fonlarının üçte birinden fazlası, yaklaşık %5'lik 60 milyon dolar değerindeki kripto para çalındı ve atak kontrakta geçti. Reentrancy'den korunmanın endüstri standardı yolu adımları check, effects ve interactions şeklinde düzenlemektir. Bu olay Ethereum topluluğunu tarihin en zor kararıyla karşı karşıya bıraktı. Ya çalınan fonları kurtarmak için zinciri geri alacak hard fork yapacaklardı ya da merkeziyetsizlik ilkesine sadık kalacaktı. Topluluk fonları kurtarmayı seçti ve bu durum Ethereum ve orijinal zincir olan Ethereum Classic'in doğmasına yol açtı. Uzun ve hararetli tartışmaların ardından Ethereum'un kurucusu Vitalik'in liderliğindeki topluluk, çalınan fonları kurtarmak amacıyla tartışmalı bir hard fork, zorunlu çatallanma kararı aldı. Bu çatallanma ağı hack'ten önceki bir zamana geri çekecekti ve çalınan Ether'leri yatırımcılara iade edilmek üzere yeni bir sözleşmeye yönlendirecekti. Bu zinciri savunan insanlar kod kanundur demişti. THE DAO saldırısı ve ardından gelen çatallanma, blockchain teknolojisinin temel felsefelerini kökten sarsmıştı ve Ethereum'un hayatta kalmasını sağlayan en kritik ve tartışmalı olay olarak tarihe geçti. Evet, çalınan paranın büyük bir kısmı geri alınabilmişti. Ancak bu süreç Ethereum'un iki ayrı blok zincire ayrılması gibi radikal ve tartışmalı bir karar almasını gerektirdi. Bu fonların kurtarılması için çözüm hard fork oldu. Ethereum ağının geçmişini hack olayından hemen önceki bir ana geri döndürdü. Fork sonucunda çalınan 3.6 milyon Ether doğrudan hacker'ın cüzdanına değil, yatırımcıların güvenli bir şekilde fonlarını geri çekebileceği yeni bir kurtarma sözleşmesine yönlendirdi. Bu sayede DAO yatırımcıları yatırdıkları Ether'leri geri alabildiler. Diğer bir taraftan Ethereum Classic'teki durum, hard fork'u kabul etmeyen ve kod kanundur ilkesine sadık kalanlar orijinal zincir olan Ethereum Classic'i desteklemeye devam etti.
Çalınan 3.6 milyon Ether, Ethereum Classic zincirinde teknik olarak hala hacker'ın kontrolünde kaldı. Çünkü Ethereum Classic zinciri geri almamıştı. Ancak hacker'ın bu fonlardan elde ettiği değer Ethereum ile kıyaslandığında çok daha düşüktü. Sonuç olarak Ethereum tarafındaki zincirde çalınan fonlar kurtarıldı ve yatırımcılara iade edildi. Ancak bu kurtarma işlemi blockchain'in değişmezlik ilkesini ihlal ettiği için büyük tartışmalara yol açtı ve Ethereum Classic'in doğmasına neden oldu. THE DAO faciası bize EVM'in gücünün aynı zamanda en büyük zafiyeti olabileceğini gösterdi. Artık biliyoruz ki bir geliştirici olarak harici çağrı yaptığımız her yerde check, effects ve interaction sırasını korumak ve modern sözleşmelerde non-reentrant koruyucularını kullanmak sadece bir en iyi uygulama değil, zorunlu bir hayatta kalma kuralı olmuştu. Daha sonrasında Reentrancy Attack için geliştirilen OpenZeppelin tarafından bazı paketler mevcuttu. Bu paketin kullanımı da bir sonraki videoya kalsın. Peki sizce topluluğun 60 milyon doları kurtarmak için blockchain'in değişmezlik ilkesini ihlal etmesi etik olarak doğru bir karar mıydı?
Yoksa merkeziyetsizliğin kutsal sözünü çiğnemek uzun vadede daha büyük bir hata mıydı?